Hayırdır Asiye? Nereden icap etti şimdi bu?
Hiç içimden geldi öyle.
Çiğden geldi.
Hı.
Kaç yıldır gelmeydi. De hele, senin diyeceğin bir şey var ama demiysen sanki.
Diyeceğim bir şey var evet. Şu yeni gelen kız var ya, Sultan.
He, ne olmuş sultanım?
Ben bu kıza acıdım. Bu kız mazlum.
Sen ne değilsen Asiye, ne mazlum. Baraj yapacağım diye tutturmuş. Babası gibi dik başlının biri.
Bu kız yol bilmez, iz bilmez. Ta şehirden kalkmış gelmiş buralara. Senin konağında şifa bulmuş bu kız. Ya büyüklük sende kalsın. Hem belki sen kol kanat gersen, belki bu işleri yapmaktan vazgeçer.
Sen bu işlere karışma Asiye. Seni aklı ermez.
Şuraları.
Kolay gelsin. Hoş buldum.
Hoş geldiniz Sultan Hanım. Kahvaltı etmediyseniz klorla kaymak var masada.
Klor mu? Ay olur vallahi.
Çay.
Olur. Annem çok iyi yapardı ya.
Ha.
Tarama yapabildiniz mi?
Evet evet. Hazırlıklar tamam.
Tamam güzel başlayalım o zaman.
O akşam hatırlayayım sen İlyas. Osman'ın karısı doğum yapıyor dediğin akşamı. Ondan geriye hiçbir şey, hiçbir kimse kalmayacak dedim. Dedim mi İlyas?
He, dedin ağam.
Kız çocuğudur dedin. Ne yapabilir ki dedin. Dedin mi İlyas?
Eyvallah dedim ağam.
Şimdi anladın mı peki bir işi yarım bırakmamak gerektiğini? İyice belli değil mi?
He, belledim ağam.
Bu kız başımıza bela mıdır İlyas? Bela mıdır İlyas?
Eyvallah, beladır ağam.
Yo.
Öyle değil İlyas. Bela benim. Bu topraklardaki bela benim İlyas.
Celal Ağa bu. Sultan Hanım. Celal Ağa buraya kadar geldiyse bir sıkıntı vardır. Ben size diyeyim, kimse ters bir laf etmezsin.
Demek Osman'ın kızı sensen. Sultan dedikleri. Ta uzaklardan gelen. Hele söyle bir. Senin derdin nedir?
Derdim. Derdimiz var gibi mi duruyor? Biz işimizi yapıyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet, evet.
Hatta şuradan bir ölçüm daha alalım.
Demek işinizi yapıyorsunuz ha? Hele bir de oynat ya, ne iş yapıyorsunuz? Bir alay yabancının topraklarımda ne iş yaptığını bilmeye hakkım var herhalde. Öyle değil.
Cevabını bildiğiniz sorular mı sorarsınız hep?
Soruya hep soruna mı karşılık verirsiniz?
Şu ileriden de bir ölçüm alacağız. Mira'yı oraya alsana.
Sen şu Miladır, Miradır nedir? Hele ona bir bak hele. Bu uçsuz bucaksız topraklar kimindir? Bir bak hele.
Bu toprakların kimin olduğu beni hiç ilgilendirmiyor. Toprak sahiplerine gerekli resmi tebliğler yapıldı diye biliyorum. Yapılmadıysa da yakın zamanda yapılacak. Mahkemeye gidebilir ya da şirketle iletişime geçebilirsiniz. Şu an sizin muhatabınız biz değiliz. Bizim muhatabımız da siz değilsiniz. Müsaadenizle.